Merhaba arkadaşlar. Kafası Oyun'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Kafası Oyunda Minecraft'a başlayacağız arkadaşlar. Evet. Taha da yanımda arkadaşlar, bildiğiniz gibi.
Bugün ben konuşmayacağım öyle.
Bugün Taha konuşmak istemiyor. Ben de tek çekerim. C oyunda 44 54 diyerek hayırlı uğurlu olsun diyerek map'e başlatıyorum arkadaşlar. Başladığımız map de güzel map olsa gerek. Ay!
Oo.
Uy! Babanın kuzusu, oğlunun ninesi.
Evlere al, arkana arkana bak. Arkana şurada şurada. Tamam vur şu tarafa dön. Dön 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 dön. Hay sen ne kadar hızlı o ne oğlum.
Ne lan?
Şu iş aşağı iniş.
Ana, orası aşağı iniş.
Oğlum iki kere basınca hızlı mı koşuyor?
Evet.
Nasıl bakayım?
Günaydın.
Ama söylesene bana.
Ulan tahta kırıl. İlk olarak arkadaşlar ev yapacağız. Sonra maden maden diyerek falan filan. Yani böyle Survivor'ımızı güzel hayırlı geçer. Arkadaşlar Taha ne olduysa bugün çekmek istemiyor. Ya konuşmak istemiyor daha doğrusu. İkinci bölümde o konuşsun artık. Yetişiyor mu lan buraya?
Acım bari selamım var onu.
Selam var, selam var diyor. Aleyküm selam diyelim. İkileri de kırarız. Uzun ağaç ha. Değil mi lan Taha?
Benim bildiğim hani benim sesim gelmez sen ilet yani. Benim bildiğim yani böyle Taha'nın böyle de. Taha'nın bildiği ağacın en alttan kırınca direkt dökülüyor de.
Taha diyor ki ağacı en alttan kırınca dökülüyor. Ama Taha o şeyde oluyor ya, baltayla kırman lazım.
O zaman ya boş ver bırak biz ev yapalım. Kopalım. Hiç zombi çıkmadı lan fark ettin mi?
Sabahleyin olduğu için olabilir mi?
Sesler çıkarıyor en azından böyle.
La la la. Arkadaşlar sesimiz kısık geliyorsa özür dileriz. Kulaklığımızda sorun var. Ay, tavuklara bak. Siktire git lan. Oğlum bak beni oraya getirme. Oğlum var ya senin ananı tanıyorum zaten.
Senin ananı tanıyorum ya.
Dur. Şimdi ta bir tane crafting table yapalım. Değil mi?
Ne yapacaksın ki crafting table'da?
Lan.
Tavuklar sana saldırıyor ki oğlum.
Tahta balta yapalım.
Uf, 56 tane oldu. Şimdilik ev yapmaya başla bence.
Dur oğlum. Crafting table yapayım. Tahta balta yapınca şey oluyor lan. Yanlış değilsem.
Hepsi düşüyor galiba.
Aynen.
Hepsi düştü.
Lan sticks'imiz yok.
Ya.
Ya. Lan fazla yaptık.
Ne oğlum zaten falan. Oğlum bir tane yapıyor zaten.
İkişer tane koyalım lan.
Sen misin? 8 tane olsun.
8 tane olsun. Şimdi crafting table'a geçelim. 2 tane böyle lan.
Sol tık.
2 tane böyle yapalım. Şimdi baltayı şöyle yapıyorduk. Lan.
Öyle değil. Buraya bir tane daha.
Şöyle. Şuraya da şöyle. Vay ama baltamızı da yaptık. İnşallah olur. Olmazsa Taha'yı döveceğim. <laughs>
Olmaz bence. İyi olur.
Anasının kuzusu ya, olmadı lan. Bu modda mı olmuyor lan? Acaba.
Mod değil oğlum. Bence sürümde hata var. Sürümün çok düşük.
Arkadaşlar sürüm eski. O yüzden özür dileriz.
O beta beta öyle de.
Beta yani.
Alfa da yapmayı düşünüyorduk öyle.
Alpa yapacaktık. Vazgeçtik. Ama Alpa bölümlerimiz gelebilir. İsterseniz. Yorum yazabilirsiniz.
Bok gibi Minecraft. Alfa.
4, 4, 4. Tik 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 tik.
Aziz sen video çekmeye başladın mı?
Ha?
Video çekmeye diyorum başladın mı?
Başladım. Bir dakika arkadaşlar.
Hı.
Başladık. Evet, devam edelim.
Bence ilk bölümü ağaç toplayarak bitirelim. Öyle Taha'nın fikri de.
Taha'nın fikri ilk bölümü ağaç toplayarak bitirelim. Bilmiyorum ya. Ama bence evi yapalım öyle bitirelim ya.
Tamam.
İkinci bölümde evi süsler Taha. Değil mi arkadaş? Evet diyor.
Evet. Ev süslemek derken
Ya koltuk maltuk falan işte. Sonra Taha'nın güzel fikirleri var böyle Creeper aklında.
Aha öldürdüm lan. Tek vuruşta gitti.
Mantar güveç yaparız oğlum, mantar toplarız.
Ananın.
Mantar toplarız, mantar güveç yaparız.
Dur bir dakika. Lan olmaz ki lan.
Ne mantar güveç oluyor ki?
Harbi.
Ha? Ama bize gereken bir kahverengi mantar.
Denedim mi? Aa tüy düştü lan.
Üstelik mantar güveç yapacağız biz öyle bir.
Mantar güveç yapalım diyor Taha. Bunlar değil mi mantar?
Evet. Bir de kırmızı. Bak orada ileride bak. Böyle.
Gördüm gördüm. Dur şunları alalım.
Kaç tane istiyorsun oğlum?
Ya alalım işte biraz.
Var ya mantar güveç adamın karnında böyle şekil oluyor.
Kırmızı kaç tane toplayayım?
İki tane. Bak orada var. Orada bir sürü iki tane daha var.
Arkadaşlar aslında mantar olan yerlerden mi gül olan yerlerden Herobrine çıkıyormuş.
Evet ben bizim sürümümüzde şey çıkmış. Şeyler çıkmamıştı. Bizimkinde çıkmaz oğlum. Bizimki beta. Ama bizimkinde çıkmaz değil ki. Bizimki beta. Aa yetmedi. Bayağı bir oldu ama.
Aynen.
Bırak 100 tane ev yaparsın.
Yok lan.
Lan niye teker teker yapıyorsun, uzatma.
Koyalım lan şunu. <laughs> Teker teker koymayı seviyorum lan.
<laughs> Uzatıyor ya.
DNA'mda var. Şimdi bu lan. Her neyse aldık. Buraya yapalım mı lan ev?
Yapalım güzel. Tavuklar da var. Her gün avlarız yeriz.
Yemek hazır diyorsun.
He. İki tane yeter, iki tane yeter.
3 tane yapalım.
Ev yapmayı bana bırak. Olur mu?
Tamam.
Şimdi sıra ben geçiyorum klavyeye.
Taha arkadaşımız devam edecek bu evi. Al Taha. Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar. Evet, klavyeye şimdi ben geçiyorum. Evi yapmak için. Şimdi ev yapımına başlayalım.
4 katlı yap lan.
Oldu başka.
Bir şey yok.
Evet. Evimi çok uzun yapmıyorum ama çok da eşyamız yok zaten.
Tamam, bu kadar yeter.
Ulan şey büyük geliyor. Kulaklık, şunu bir ayarlayayım. Ok. Tamamdır. İç uzunluğu yeter.
Bence bir tane daha mı kas geçti.
Yetmezse etrafta bir sürü ağaç var zaten.
Güzel map'te de olduk.
Güzel map'te doluk diyor yazayım.
Aynen öyle.
Tamam ya yeter. Tamam bunu da.
Tamam, burası da yeter. Şimdi yetti lan.
Arkadaşlar ta ki arkadaşlar bu bölümde sade ev yapacağız.
Azim diyor ki sadece bölümde ev yapacağız.
İkinci bölümde ise madene ineceğiz.
İkinci bölümde madene mi?
Madene inelim abi.
Daha gelişmedik ki oğlum.
Ya bir şey olmaz be. Bir tane tahta kılıç yeter. Bir kat daha geliriz.
Boşver. Oğlum döveceğim abi, beni sinir etti ha. Sen evde kal bak, teke tek görüşeceğiz. İyi korktu. Abi bitmiş.
Tamam kapı yaparız.
Ama kapı... Aa, tamam, şey crafting table var mı? Var. Bir tane kapı yapalım. Böyle dışarı doğru yapalım da.
Aynen.
Böyle içe doğru olsun. Üstü de kapatalım.
Yeter mi lan onu?
Yeter. Hii, torch.
O ne lan?
Meşale.
Oho, kömür bulacağız ya. Madene inmek zorundayız.
O şimdi daha torch yapmak için madene inmemiz lazım. Kömür bulmamız lazım.
Maden bölümü benim.
Aynen. Şimdi evi yaptık diyelim. Karanlıktayız. Şimdi 2 dakikada bir torch bulalım. Üf, aslında 2 dakika olmaz ama.
Şuradan aşağı kaz abi.
Mal çıkmıyor ki.
Ya kaz kaz. Madene in işte.
O madende kömür mü buluyor ya? Böyle dışlarda var kömür.
Yo, ben buldum.
Ses, o çok nadir çıkar. Yani az çıkar.
No.
Aa, al lan, şeker yaparız. Şimdilik ilk bölümü bitirelim diyorum arkadaşlar.
Aynen evimize gir bari.
Evet, evimize girelim. İlk bölümümüzü bitirelim.
Yok lan, kaç dakika oldu az? Olmuyor.
Oldu bir 5-6 dakika. Ne 5-6, 7-8 dakika oldu.
Az oldu.
Yeter yeter. İlk bölüm için ev ya da yeter. Evet arkadaşlar, bugünkü Survivor bölümümüz bu kadar.
Abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki bölümde görüşürüz.